Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Çin, Rusya ve küresel güneydeki ülkelerin liderleri NATO karşıtı olarak tanımlanan Şanghay İşbirliği Örgütü'nün yıllık toplantısı için Kazakistan'da bir araya geliyor. The Guardian'ın üç Temmuz haberine göre Çin, Rusya ile nüfuz mücadelesi verirken Xi Jinping'in Orta Asya gezisi Rusya ve Çin arasındaki bağları güçlendirmeyi amaçlıyor. Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesi küresel güneyin liderlerini bir araya getiriyor ancak aynı zamanda Pekin ve Moskova'nın stratejik ortaklığını da test ediyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Kazakistan ve Tacikistan'ı resmi ziyaretleri de içerecek olan beş günlük bir gezi için Salı günü Astana'ya geldi. China Global Investment Tracker'a göre on yıldan fazla bir süre önce Xi Jinping, Çin'in iki bin on üçten bu yana yalnızca Kazakistan'a dokuz buçuk milyar dolar yatırım yaptığı genişleyen kalkınma projesi olan Kuşak ve Yol girişimini başlatmak için Kazakistan'a resmi bir ziyarette bulunmuştu. Carnegie, Rusya Avrasya Merkezi araştırmacılarından Temur Umarov, her ne kadar eski Sovyet Cumhuriyetleri Sovyetler Birliği'nin çöküşünden bu yana ülkelerini Ruslardan arındırmaya çalışsa da Ukrayna'daki savaş Rusya'nın yerine Çin'in getirilmesi sürecini daha hızlı hale getirdi. Şanghay İşbirliği Örgütü içinde neredeyse her konuda temelde farklı görüşlere sahip ülkeler var dedi. Xi Jinping ve Rus mevkidaşı Vladimir Putin, A B D hakimiyetindeki jeopolitik durumu nedeniyle hayal kırıklığına uğrayan küresel güneydeki ülkelere çok kutuplu bir dünya düzeni kurmanın öneminin altını çiziyor. Yine de Xi Jinping ile Putin arasındaki ilişkiler bu hafta Putin'in Kuzey Kore'ye yaptığı son ziyareti sebebiyle gerginleşebilir. Putin, Kim Jong-un'la karşılıklı bir güvenlik anlaşması imzaladı. Bu anlaşma Rusya'nın Çin'in soğuk savaş tarzı bir blok algısı yaratabileceğinden ve Pekin'in Doğu Asya'daki nüfuzuna zarar verebileceğinden korktuğunu gösteriyor. Çin-Rusya raporu haber bültenine göre Çin'in Kırgızistan'a ihracatı iki bin yirmi birde yedi buçuk milyar dolardan iki bin yirmi üçte yaklaşık yirmi milyar dolara yükseldi ve bu malların çoğu Rusya ile bağlantılıydı. Analistler Çin'in bu ticareti Kırgızistan gibi ülkelerin ticareti engelleme yönündeki Batı baskısına karşı daha dayanıklı olacağını söylüyor. Atlantic Council'dan Niva Yao, Çin'le iyi ilişkilere sahip olmamak tamamen söz konusu olamaz diyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında Şanghay Beşlisi olarak kurulan grup, başlangıçta kurucu üyelerin Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan sınır anlaşmazlıklarını çözmek için oluşturduğu bir forumdu. O tarihten bu yana üyeliği ve kapsamı Hindistan, Pakistan, İran gibi çok çeşitli ve karşılıklı olarak anlaşamayan ülkeleri kapsayacak şekilde genişledi.
Bu yıl Belarus'un da aralarına katılması bekleniyor. Hindistan'ın yeniden seçilen Başbakanı Narendra Modi'nin Putin'le görüşmek üzere önümüzdeki hafta Moskova'yı ziyaret etmeyi planlamasına rağmen zirveye katılmaması bekleniyor. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Şanghay İşbirliği Örgütü'nün zararlı etkilerinin önlenmesi için sosyal medyada çağrıda bulundu. Sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti Güvenlik ve Dışişleri Bakanı Salih Hudayar, bin dokuz yüz doksan altı yılında Çin'in önderliğinde kurulan Şanghay İşbirliği Örgütü, Doğu Türkistan'ın bağımsızlık mücadelesini bastırmak için tasarlanmıştı. Bu eylem açıkça Doğu Türkistan meselesinin uluslararasılaşmasını engellemeyi amaçlıyordu. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin bin dokuz yüz doksan altı tarihli yedi nolu belgesinin amacına uygun olarak gerçekleştirildi. Astana'da devam eden Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesi, Çin'in tehlikeli hakimiyet blokunun bir parçası olup Batı'nın küresel etkisini azaltıyor ve Pekin'in saldırgan jeopolitik zorluklarını daha da yoğunlaştırıyor. Bu sadece Orta Asya ülkelerinin kendi hak ve özgürlüklerinden ödün vermekle kalmıyor, aynı zamanda Çin'in Avrasya'ya ve Orta Asya'ya genişlemesini de imkan sağlıyor. Asya'daki Şanghay İşbirliği Örgütü ortakları küresel güvenliğe tehdit oluşturuyor. Sürgündeki Doğu Türkistan hükümeti, uluslararası toplumu Şanghay İşbirliği Örgütü'nün Çin emperyalizminin bir aracı olarak tanımayı talep ediyor ve dünya ülkelerine Şanghay İşbirliği Örgütü'nün şeytani etkisini ortadan kaldırma ve ülkelerin güvenliği ve egemenliğinin korunması konusunda acil ve kararlı hareket etme çağrısında bulunuyor. Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Bu yıl Doğu Türkistan'dan Mekke'ye giden hacı olmadı. Erkin Asya iki Temmuz haberine göre Çin İslam Cemiyeti'nin verilerine ve yurt dışında yaşayan bu yıl hacca giden Uygurların bildirdiğine göre bu yıl Çin'den hacca giden Müslümanlar arasında Doğu Türkistan'dan gelen Uygur yoktu. Suudi yetkililer bu yılki hacca bir milyon altı yüz bin yabancı olmak üzere toplam bir milyon sekiz yüz binden fazla kişinin katıldığını söyledi. Çin İslam Cemiyeti web sitesine göre Haziran ayı başı itibariyle Uygurlar veya sözde Sincan'daki diğer Müslümanlar hariç Çin'in Gansu eyaletinden yedi yüz altmış dokuz ve Yunnan eyaletinden iki yüz seksen dört olmak üzere bin elli üç hacı hac yolculuğuna katılmak için kayıt yaptırmıştı. Bu yıl hacca giden Uygurlar sözde Sincan'dan gelen Uygurları görmediklerini ancak bazı Hui Müslümanlarını gördüklerini söyledi. Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanlığı her ülkedeki her milyon kişiden yaklaşık bin kişinin hac yapmasına izin veriyor. Sözde Sincan'dan da hac yapmak için yaklaşık on bir milyon Uygur var ve en az on bir bin Uygur'a izin verilmesi gerekiyor. Aktivistler ve uzmanlar Çinli yetkililerin sözde Sincan'daki Müslümanların hac ibadetini yerine getirmesine izin vermeyi reddetmesinin Pekin'in Uygur kültürüne ve dini uygulamalara yönelik yaygın baskısını yansıttığının açık olduğunu söylüyor.
New York'ta yaşayan İslam analisti Mao Zhao, Çin hükümetinin Uygur halkının hac, dua ve oruç gibi dini faaliyetlerine uyguladığı baskının Uygur halkına yönelik soykırım politikasının bir parçası olduğunu ve Çin hükümetinin Uygur halkına yönelik hiçbir vatandaşın bu ülkeye gitmediğini söyledi. Uzmanlar bu yılki hac sezonunun başlamasından önce Çin hükümetinin Haziran ayı başında Müslüman dünyasına yönelik uygulamalarını yoğunlaştırdığını söyledi. Çin'in Dubai Başkonsolosluğu, Birleşik Arap Emirlikleri ve Sincan Yabancı Dostluk Derneği'nin Dubai'de Sincan iyi bir yer denilen konser düzenlendi. Çin, Kuveyt, Türkiye, Mısır ve Müslüman çoğunluğa sahip diğer ülkelerde benzer etkinlikler düzenleyerek sözde Sincan'daki kültür ve dini inanç özgürlüğüne saygı duyduğunu vurguladı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.